Canlar selam, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Umarım keyifli ve güzel video olur. Hadi videoya başlayalım. Hemen bir ninjamızdan sizlere bir rapor verelim. Ondan sonra devam edelim. Ninjamızda ekstra bir şey yok dostlarım. Karakterleri kasmaya devam ediyor. Her iki saatte biri gelip bilgisayar başındaysam liderin kitabı artılı çıkartıyorum. O da sağ olsun bize onun karşılığında karakterlerimizi kasıyor. Birisinin doksan dört olmasına çok az kaldı. Birisinin de iki tüpü kaldı. İnşallah bir gün sonrasında falan kurtulmuş oluruz bu yerden demek istiyorum. Bu şekilde ninjamızı aktarabileceğiniz başka bir şey yok. Evet, savaş karakterimizi en son bir jotun yapmıştık. Şöyle kostümlerini falan çıkardım. Çünkü bu zırhla bu zodyak kılıcı hoşuma gidiyor görmesi. Bunda da gördüğünüz gibi yüz doksan kaplan parası var. Videonun başında artı beş won parayla başlıyoruz. Nasıl rem edeceksiniz? Şöyle dostlarım hemen sizlere göstereyim. Ee, Robin çıkarma paketi sandığı. Hemen şöyle basıyoruz buna. Robin çık çıkıyor. Tamam, bir elli M kazandık. Şimdi beş won verecek. Şimdi verdin. Tamam, bundan sonra sen bir daha zaten açamıyoruz. Açabiliyormuşuz. Tamam, şimdi verdi. Baş verdi dostlar. üç tane açtık. Çıkmadı. Neyse, sağlık olsun. Çıkartabilirdik. Çıkarsak beş won güzel paraydı ama çıkmadı. Evet dostlar, zaten sizlere büyük ihtimalle göstermişimdir. otuz beş won paramız vardı, artık gördüğünüz gibi beş won paramız var. İlk başta en son yaptığım şeyden başlayarak sizlere anlatayım. Aa, belki bir bekçiler çıkartırım diye gittim, dört tane yeşil şans kutusu aldım. Çıkmadı ama sorun yok. Bir tane gördüğünüz gibi kutsama çıktı. Kutsamadan bir buçuk won, ondan bir bir wonluk bir kazanç elde ettik. Ondan sonra Zodyak'ın olmazsa olmazı nedir hocam diyeceksiniz. Şimşek gücü veren veyahut da o olmasa da olur tabii ki de. Hani yirmi düşüş otuz zodyaklı bir tane tılsım gerekiyordu ve ben şimşek tılsımı buldum. dört savunma, otuz zodyak ve yirmi düşüşü var. Bu kesinlikle lazım diyorlar. Bunda on dört yok. Bunu dokuz on aldım. on dört on aldım. Diğer tılsımı ise zaten şimşek tılsımını artı dört yapmak bir o kadar maliyet gerektiriyor. Şu an şimşek tılsımları iki buçuk won ediyor. Artı dört yapmak zaten bir o kadar maliyeti gerekiyor. Ve bunda da ne var? yirmi düşüş, dört savunma, yirmi de zodyaklara karşı güç var dostlar. Bunu on dört won'a aldım. Ondan sonra bir artı üçe bakayım dedim. Bunu dokuz won'a gördüm. Keşke ilk bunu görsem hiç bunu almaya gerek duymazdık ama artık olan oldu. Bunu yirmi iki won'a kurdum. Gitmezse zaten düşeriz fiyatını. on sekiz, on yedi, on beş, en kötü ihtimal zaten on dörde geri satarız yani bundan zarar etmeyiz diye düşünmekteyim. Bir tane şöyle artı sekiz yakut aldım. Zaten yakut küpe herhangi bir efsun gerekmiyor ama bende arttırma kağıtları var. Hatta şöyle sizinle beraber bir yirmi şeytan yakalayalım bakalım. dört pençe, iki, iki bıçak, iki çam. Bu neden çok kırık geldi. Sıkıntı yok. Bunu dört won yetmiş beş M'e aldık. iki won elli M'e de okyanus ayakkabısı aldım. Artı altı. Zaten bunların artı sıfır efsunsuzları iki won'du. Ben artı altısını ve beş efsunlusunu iki won elli M'e aldım. Onun harici başka gösterebileceğim bir şey var mı sizlere? Yok dostlar. Bu şekilde paramız birazcık e, bitti. Ama hala sıkıntı yok. Bir seksen doksan won civarında nakit param hala var. Ama onu da çok kullanmak istemiyorum. Çünkü şu anda anket hala devam ediyor. Yani anket daha sonuçlanmadı. Bir buçuk iki günde anket kalır. Belki sizler Nemere için Ninja'ya misi set dizlersiniz. Onu dizeriz. O yüzden parayı çok harcamıyorum. Sadece zodyak yapabilmek için bu pazar günü için Zodyak'taki itemler araştırıyorum. Geriye ne kaldı diye soracak olursanız bir tane artı dokuz sen kalkan gerekiyor. Artı dokuz eğer alamazsak, bütçemiz yetmezse artı sekiz alacağız onu. Bir tane buraya on I P absorbe, bir K I P veyahut da iki K I P, bir buçuk K I P'li şimşekli bir tane cennetin gözü bilezik alacağız. Kolyemiz var ama gene bir tane cennetin gözü ışık kolye alacağız artı dokuz. O da ne olur? on kritik, bir K I P ya da beş yüz I P, bir buçuk K I P artık onu en uygun hangisi onu bulacağız. En büyük eksiğimiz ise kostüm. Kostümleri aramak kaldı. İnşallah kostümleri de uygun fiyattan bulursak veyahut da yakalarsak çok tatlı olur. Daha fazla burayı uzatmayayım dostlarım. Güzel bir gelişme olursa ben sizlere gösteririm. Benim stilim Metin iki, hepiniz hoş geldiniz. Hemen şöyle oylarınızı bekliyorum dostlar. İlk başta siyah çelikle başlıyoruz. Artı altı siyah çelik. Aha da bu şekilde gözükmekte. Siyah çelik diyorsanız lütfen yorumlara bir yazın. İkinci zırhımıza geçelim. Mavi plaka. Eğer ki mavi plaka en güzel elme diyorsanız yorumlara iki yazınız. Şöyle ben mavi plakayı göstereyim sizlere. Mavi plaka bu şekilde duruyor. Yok Emre ben bunları beğenmedim diyorsanız şöyle artı beş zodyak zarı en güzeli diyorsanız yorumlara üç yazınız. Hemen onu da şöyle göstereyim sizlere. Zodyak zarı bu şekilde. Bir de eğer ki yok bunların üçü de kötü, en güzeli artı sekiz şeytan boynuzu zırh diyorsanız yorumlara dört yazınız dostlar. Onun da şekli bu şekilde. Bakalım yarışı kim kazanacak? Burada bitmiştir Metin iki benim stilim. Devam edelim. Evet dostlar, Derece kardeşimiz şöyle bizi V S'ye çağırdı. İnanın bakın daha V S skill'lerim bile ayarlı değil dostlar. Bu şekilde V S atacağız. Şöyle başlıyorum, yazalım. Karakterimizin ilk V S'si. Neden büyük ihtimalle tek yeriz ama ha, bakalım. Tabi dedi. İyi vuruyoruz hocam. Ayıp. Harbi diyorum ayıp. T B yazıyor. Ne yaptım ki? Tamam, bunu bu anı aklınızdan siliyorsunuz. Sıkıntı yapmıyorsunuz. Şuraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi ben üç bin hep bir yatırım yaptım. Ama bu üç bin hep'e sadece Efsun nesnesi almayı planlıyorum. Bu Efsun nesnesiyle beraber Titan kalkanına, kaskımıza, bileziğimize, ayakkabımıza çok da kalırsa ekstra bir şeyler deneriz. Ama ilk başta iki buçuk won karşılığında aldığım bir tane, biliyorsunuz ki şurada hemen sizlere göstereyim. Okyanus ayakkabısı vardı. Bunu bedavaya aldık. Sen sizlere anlatmıştım ben fiyatını, normal fiyatını. Şöyle çok elit üstü bir şey aramıyorum. Hani iki K P beş kritik, bir K P on kritik civarında artık ne gelirse dostlarım benim kabulümdür. Nerede? Şurada. Hemen şöyle bir başlayalım bakalım. Bir de şurada artı sekiz hediye gelen sağ olsun kardeşim bana YouTube'dan yorum olarak yazmış. Hediye edeyim sen kullan demiş. Teşekkür ederim. Bir de bunu da kullanacağım için dostlar, bunu da atacağım. Buna da on beş şimşek, on ip absorbe, iki K P, on delici arıyorum. Tabii ki zor bir olsun ama niye olmasın. Bir buna vuracağım. Şöyle ne geldi? on yarı mı geldi? on yarı geldi. üç delici, beş ip absorbe, yirmi şeytan. on yarı Acaba direkt on yarı iş yapar mı? Neyse kalsın. Şu an zaten çok da bilezik lazım değil. Önceliğim buna bir buçuk K I P. Ah be, beş yüz I P beş kritik değil de bir buçuk K I P beş kritiğe kalırdım. İkinciyi sallayalım. İkincisinde herhangi bir efsun yok. üçü vurduk. beş kritik on ok savunması, ekstra güzel bir şeyimiz yok. üç kritik bir buçuk K I P on ok savunması. H P'yi güzel gösteriyor. Kritiği de güzel gösteriyor. Bakalım ama verecek mi? üç kritik bir buçuk K I P on beş pençe. Hocam hadi beş kritik. Bir beş kritiği göster bize. Burada güzel bir şey yok. iki kritik, iki K I P, on kılıç yok, güzel bir şey yok. Hadi be oğlum zorlama. iki K I P geldi. beş bayılma geldi. Güzel bir şey yok. iki K I P. Bir karakter atayım geleyim. Çok da efsun kullanmak istemiyorum çünkü sınırlı ve yapacağımız bir ton item var. O yüzden bir karakter atıp geleyim. Bir gün geçti. En son kayıt almamın üzerine bir gün geçti. Hani en son pazar kurmuşum. Pazarın üzerine tam bir gün geçti. Şöyle karakter attım. Bir de C'yi değiştirdim. Oyunun en elit itemini, en elit efsununu aramıyorum oyunun. O yüzden lütfen beni daha fazla yorma. Bak burada bitti şeyimiz. Ya bir beş kritik, bir K I P. Heh, tamam, teşekkürler. Yeterli olacaktır. Aslında bir K I P çok kırık ama gene ilk başlarda bize yeterli olacaktır diye düşünmekteyim. Şunda ne varmış hocam? Bu kalır, bu değişmez. Yani bu bizim kendi bileziğimiz. Bu da değişmez. Tamam. Şu anlık efsunlayabileceğimiz tek item buydu. Bu Dragon Kapşonu bozmam. Büyük ihtimalle yenisini alırım, yenisini atarım. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Çok da elit değil ama gene işimizi her türlü görecektir. Bir de şöyle dört won yetmiş beş M karşında yaktık küpemizi almıştık. Bunun efsunları çok kırık, kırık geldi. Hepsi kırık geldi yani. Böyle hani yancıktan belki güzel bir şey gelir. dört tane atacağım. Fazla atmayacağım. Şöyle vurduk. Mesela bu çok kötü yani. dört tane atalım bakalım. Ne geldi? Ok savunması, Z R karşına koyma beş vesaire vesaire yok hocam. Şöyle vurduk. Ee, S P çalma yok hocam. Bunu da geçtik. Sonuncuyu atalım. Hadi bir beş yapalım. on şeytan geldi. Tamam, on şeytan, Allah bereket versin ya. Yeterli olacaktır. Zaten buna efsun gerekmiyor ama çok kırıktı. En azından on şeytan ne bileyim belki bir yerde lazım olur. Bu da kalsın bu şekilde. Başka efsunlayabileceğimiz şu anda bir itemimiz yok diye düşünmekteyim. Aynen hocam, itemlerimiz hazır. Yani hazır derken çoğu hazır diyelim. Hani yüzde yüz hazır değiliz. Bu şekilde ilerleyelim bakalım. Evet, gelelim birçoğunuzun merak ettiği konuya. Ninja'mız şamanlarımızı yüz beş level ama yüz beş level diyorum pardon doksan beş level yapabildi mi dostlarım? Bakalım beraber bakalım. Ben zaten sonucu biliyorum ama böyle bilmiyormuş gibi yapayım. Bakalım beraber. Bu bir karakterimiz, görüyorsunuz X P'sini şu anda altmış, yüzde altmış dostlar. Büyük ihtimalle sabaha kadar olur diye düşünmekteyim. Yani yüzde altmış üç bin geliyor. İ G iksirlerinin beş tanesini falan gene tükettiler. Yani çok tükettiler, doksan beş çok yordu iki tane kasmak ama sonunda yapabildik. Diğerini ise gördüğünüz gibi seksen sekiz. Artık buna doksan beş çok rahat bir şekilde diyebiliriz. Bu birkaç saat içerisinde olur. Diğerinin bir dört beş saati daha var diye düşünmekteyim. Ha, bu şekilde dostlar, bunlardaki efsun nesnesinde aşağı inince doksan beşten sonra bir tane Zodyak orağı yapmak istiyorum biliyorsunuz ki. Umarım Zodyak oranı şöyle bir artı otuz beş ortalama getirebiliriz. Getirirsek de kendimiz basmaya çalışırız. Şu anda bir bakalım Efsun, Efsun belki güzel gelmiştir. Bu şekilde planlarım var. Ha, bu devam ediyor. Buraya burada yapabilecek, anlatabilecek bir olayımız yok. Büyük gün geldi ve çok şükür, çok şükür ve çok şükür dostlar. Bir tane karakterimizi doksan beş yapmayı başardık. Artık bununla şehir atabiliriz. Oh, kurtulduk. Birinden kurtulduk. İnşallah üç dört saat sonrasında da, yani ben uyurken dostlar büyük ihtimalle yarın sabah kalktığımızda diğer karakterimize doksan beş olmuş olacak artık. Buradan da kurtulmuş olacağız. Hayırlı uğurlu olsun bir tanesi için, hayırlı uğurlu olsun. Canlar şöyle bir tane iki won elli M karşılığında beş Efsun'u Zodyak yay alacağım. Buna şamanlarımın yani Efsun nesnelerine vuracağım. Umarım güzel bir ortalama otuz dört, otuz beş, otuz altı olur. Ha, bunlar gelirse eğer kuşağıma emdirmeyi düşünüyorum artı basıp. Ama tabii ki bakalım, bir denememiz lazım. Hemen şöyle bir gideyim köye, deneyelim beraber. Hadi bakalım, bismillah diyelim. on dokuz tane var. otuz dört ortalama ve üstü arıyoruz. Hadi bismillah başlayalım şöyle ilkiyle. sekiz beceri, on beş ortalama, on beş ortalama, yirmi ortalama, yirmi iki ortalama, on beş ortalama, on ortalama, dört, yedi, on beş, ne on beş verdin? otuz bir, otuz bir olur mu? otuz bir olmaz ya canlar. Evet, ben biliyordum ben para etmeyeceğini ama gene bir bakayım dedim. üç buçuk won yapıyor dostlar da gitmez büyük ihtimalle. Ha, bakalım. Tekrar umarım patlar. on iki, dokuz, bir, üç, hadi otuz dört ve altı, on üç. Haydi oğlum be, sonuncu da ne yazık ki gelmedi. dokuz beceri geldi. Sağlık olsun, yapacak bir şeyimiz yok artık, ne yapalım. Evet, bu şamanın daha skill'lerini, becerilerini dostlar almadık. Bu bakalım ejderha gücü mü olacak, iyileştirici mi, iyileştirmeci mi olacak? Şöyle karar vereceğiz. Eğer ki ellinin altı gelirse ejderha yardımı, ellinin üstü gelirse iyileştirme olacak. Vurduk. ellinin üstü geldi. Bu karakterimiz iyileştirmeci oluyormuş. Başla diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. doksan beş level iyileştirmecimiz. Bakalım skill'leri on yedi master olacak mı? Evet, bakalım hepsini bir tek tek verelim. Şimşek atma M bir ne yazık ki olmadı. Şimşek çağırma olmadı. Şifa olmadı. Saldırı artı. Saldırı artı zaten en önemlisiydi. O da güzel geçmesi iyi oldu. Evet, çabukluk da M bir oldu. Şöyle çabukluğumuzu basalım. Saldırı desteğimizi basalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bunları da artık sıfırlayarak yaparız. Canlar, ben sizlere karşı hep net oldum. Hep dürüst oldum. Yani hep doğru olmuşumdur. Ne yaptıysam da sizlere göstermişimdir. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. Orası sizlerin şeyine kalmıştır, kararınıza kalmıştır. Ama ben bir item buldum. İnanın ki çok, hani bir anda hızlı aldım. Kardeşimizin ismini göremedim artık. Yani ticaret camını dolaşırken bir anda gördüğümü aldım. Şu anda aslında çok da rahat değilim bu itemi sizlere gösterirken. Göstersem mi göstermesem mi diye çok düşündüm ama hani göstermesem bu sefer size karşı da vicdanım rahat olmazdı. Almış bulunduk artık. Yani bunu kullanacağız. Şu saatten sonra da kimseye de güvenemem. Zaten anlayacaksınız neden olduğunu. Yani çünkü bir ton kişi gelecek, yorum atacak. Benim benim vesaire benim diye.
Ne yazık ki artık yapacak bir şey yok. Bu bizim kaldı, bizde yapacak bir şey yok. Ne olduğunu sizlere şimdi anlatacağım. Ben Nike Thurston ya da artık ismini sizler okursunuz. Ben bilmiyorum o kadar İngilizcem veyahut da artık hangi dilse şeyim yok, lisanım yok. Şöyle kardeşimizle konuşurken, mesajlaşırken bir tane titan kalkan bakayım dedim artı sekize. Artı sekize girdim ve bir tane artı dokuz titan kalkan vardı dostlarım. kırk altı eme kurulmuştu. Won yoktu yanında. Zaten bende bir won para vardı yani. Bir won olsa da bir şey olmaz. Ben bak dedim fake'tir dedim ama şöyle yaptım hemen. Tak tak yaptım yani aldım. Çünkü dedim ki belki fake değildir dedim ve inanın fake çıkmadı. Şuradan size bilgilerden göstereyim hatta. Bakın dostlar. kırk altı M M aldım. Büyük ihtimalle kardeşimiz kırk altı won'a kuracaktı sanırsam. Ama adını da bakmadım. Keşke baksaymışım. Verirdim. İnanın ki verirdim. İtem umurumda olmazdı. Yani şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Benim Ruby'de kaç wonluk hesabım mal gibi kendi mallığıma kaptırdım. Onu bile sizinle paylaştım ve yorumlara bir ton insan sen salak mısın, mal mısın, gerizekalı mısın diye bir ton insan yorum attı. Yani kendi durumumun mala düştüğüm durumu bile paylaştım. Ki zaten aynı durumu ben Alisa'da yaşadım. Kuşağımı kırk mana kuracağım mı dört mana kurmuşum ya da yanlış kuşağımı kurmuşum. Kendi kuşağımı kurmuşum dört mana. Sağ olsun kardeşimiz bana geri vermişti ama e tabi benim elimde videolar vardı. O kuşağı yaparken, basarken, ederken, satarken hepsinin videosu vardı. Kardeşimizi ben kanıtlı bir şekilde gösterdim. Bu titan kalkanını ben kırk altı M'e aldım. Ha, bu saatten sonra yorumlara kardeşimiz belki gerçek kardeşimiz gelip yazacak. Eğer ki yüzde yüz kanıtlarsa onun olduğunu ona da veririm net bir şekilde, bunu size söyleyeyim. Ama tabii ki de birçok sahte yani insan da gelecektir. Anlıyorum onları da yani zaten Metin ikide biliyorsunuz ki birçok şey yalancılık, düzenbazcılık, dolandırıcılık dönüyor yani. Cidden çok dönüyor bu oyunda, anlamış değilim. Sizlere ben titan kalkanını göstereyim. Burayı daha fazla uzatmayayım, sıkmayayım ama kendimi düzgün açıklayabilmişimdir inşallah. Zaten ben bu oyunu oynarken hiçbir zaman amacım yüksek levellere gideyim, en iyisi olayım değil dostlarım. Her zaman amacım sizlere bu videoyu izlerken günün yirmi dakikası, otuz dakikası artık video kaç dakikasıysa kafanız rahatlamanız, keyif almanız, işte yemek yerken izlemeniz, çay içerken izlemeniz, boş kaldığınızda izlemeniz için ben bu videoları çekiyorum. Sizinle sohbet etmek için ben bu videoları çekiyorum. Titan kalkanını göstereyim. Daha fazla lafı uzatmayayım. Bu benim kendi Titan kalkanım. Bildiğiniz gibi yirmi şeytan, on iki güç, on iki çeviklik. Zodyak yapmak için bir tane artı sekiz veya artı dokuz Titan kalkan bakayım diye Titan kalkanına girdim. Ticaret camından. Artı sekiz yaptım. Ticaret, ticaret camının tam şurasını. seksen bire sekiz yaptım. En üstte şu kalkanı gördüm. Artı dokuz Titan kalkan. altı hayvan, altı ölümsüz, yirmi mistik, on iki zeka, yirmi şeytan, saldırı değeri kırk. Yani anında bu şekilde kırk altı M aldım. Yani hocam umarım hayırlı olur. Yani çok da bir şey diyemiyorum bu konu hakkında.
Yani kardeşimizin ismini görsem cidden P M atardım. Gel al derdim geri kırk altı M ama onu da görmedim artık. Olan oldu. Neyse. Diyeceklerim bu kadar yani dostlar. Derseniz ki bu kalkanı kullanmayayım, ben bu kalkanı da bu arada kullanmam. Depoma koyarım. Satmam da depoda bir tane köşede kıyıda durur yani. İnanın umurumda da olmaz. Karar sizlerin. Burada e, sizler karar vereceksiniz. Sizler söyleyeceksiniz ne yapmamız gerektiğini. Kullanın derseniz kullanırım. Kullanmayın derseniz dediğim gibi giderim depoya kaldırırım. Ömür boyu bizde kalır bu sen kalkan, kullanmam da. Bu şekilde dostlar. Modum düştü. Ya aslında çok da sevindim. Çok da lazım. Bunu almaya kalksak şu an deli onlar. O kadar bütçelerimiz yok biliyorsunuz. Kullansak çok işime yarar. Cidden çok işime yarar. Yani şu an beni çok rahatlatır. Azan artık kırk S T R'si bile çok güzel bir şey. Ama derseniz ki kullanmayın, kullanma. Bu kadar netim yani. Ha, buradan da kardeşime selam olsun. Yani onunla beraber bir sohbet ediyoruz. Tam kardeşimize konuşurken bu olaylar gerçekleştirdi. Buradan da kendisine selam göndereyim. Teşekkür ederim sohbeti için de. Tamam. Aga bu ya Selahattin kardeşim bana şunu hediye etmek istedi. Biliyorsunuz ki ben bu pazarı inşallah Allah'ın izniyle zodyak dönmeyi hedefliyorum. Yani zodyak dönmek için çalışıyorum. on iki güç on delici tam benim aradığım bir e, kılıç. Dedi ki bunu sana hediye etmek istiyorum dedi. Ben dedim ki olmaz, bir fiyatlarına bak dedim. üç efsunlu üç efsunları dostlar beş wonmuş. He illa ki hediye edeceğim dedi. Ben dedim ki won ver, fiyat ver, fiyat ver. Vermedi. Ben dedim ki tamam sen koy. Bize bu hediye gelmişti biliyorsunuz ki dostlar. Bu hediye geldi. En azından hani hediyeye hediyelik gibi takas yapalım. Buradan da kendisine teşekkür ederim hediyesi için de. Yani çok işime yarayacak bir efsun. Lazımdı bana. İnanın ederi beş won dedi. Yani beş won dedi ki üç saldırı hızları beş won dedi. Bu biraz daha düşük fiyat olur ama gene güzel bir iş. Gün dondu. Buradan Selahattin kardeşime tekrardan bir çok teşekkür ederim dostlar. Aa, bu kıya için. Çok lazım bir sizlere fişti. Ezen ben bunları hediyelerin çoğunu fark ettiyseniz dostlar satmıyorum. Hatta hiçbir hediyeyi daha ben satmadım. Hediyeleri kullanıyorum ki o bana hediye gönderen kardeşimiz video izlerken en azından buradan kendisinden bir parça görsün. Daha server'ın ilk günden, ikinci günden ne Batuhan kardeşimiz bir tane tahta ayakkabı hediye etmişti. beş şimşeklere karşı güç mı, direnç mı neydi? O hala duruyor mesela. Onu Zodiac'ta kullanacağım ben inşallah. Bu şekilde Selahattin kardeşime tekrar teşekkür ederim yardımı için. Bu son geldiği kapımızda dostlar. İkinci karakterimizi doksan beş level yapmayı başardık. Artık bununla da şehir atabiliriz. Canlar bunda on beş tane efsun nesnesi var. Bunu ayakkabı atmıştım ben beş tanesini. on beş taneden bakalım. Zodiac oranı. Şöyle bir otuz beş ortalama arıyoruz. Oyunum altı, beş, dört, yok bir, yirmi dört, yirmi üç, üç, beş, on beş, on, on sekiz. Yok hocam bize bu otuz dört delici melici var mı? Ne yazık ki o da yok. on dört ortalama zarar. Ne yazık ki gelmedi, olsun. Denemiş olduk en azından hocam. Bunları veririm. Ben gelip pazarıma kururum. Ya olmadı. Denedik olmadı. Bakalım bunun skill'leri master olacak mı? Kutsama M bir olmadı. Ejderha yardımı olmadı. Yansıtma olmadığı zaman kükremeye fazla verdim. Olmamış. Sağ olsun. Şaman hiçbirini geçiremedi. Helal olsun. İstese yapamaz. Yaptı. Helal. Şu dörtlünün bir araya gelip de yenemeyeceği kimse yoktur bak, ben net sizlere söyleyeyim. Şu dörtlü var ya, çok fena bir şey olacak. Dostlar şimdi iki tane karakterimizi doksan beş yaptık. Ninja'ma bütün ormanlık itemlerimi verdim. Ninja karakterimiz hem level kasacak hem de bir tane şamanımız da yüz level'e doğru kendileri rushlayacak. Ben de şöyle kendi Ecan karakterimle bir pazar kurdum. Sizlere pazarı göstermek isterim dostlarım. Şöyle çok güzel bir pazar oldu bu arada. Hızlısından sizlere göstereyim. Sizler durdurup bakarsınız isterseniz. Şu şekilde. Bakalım. İlk defa bir cadı denemesine girişiyoruz. Şöyle hasarımız üç K dostlarım. Rahat keseriz diye düşünmekteyim de biz bunu ne yaptık? Biz bunu parçaladık ya. Şöyle bir yeşil iksirdir, kritiktir, delicidir, mavi iksirimiz varmış. Başka basabileceğimiz bir şey var mı bakalım. Başka basabileceğimiz bir şey yok da zaten gerek de kalmadı dostlar. Çok rahat bir şekilde kestik. Eldivenimizi şöyle ayarlayalım. Eldiveni de ayarlayalım. En sonunda gruptan çıkarız. Hatta gruptan şimdi çıkabiliriz dostlarım. Şöyle ben hemen keseyim. Eldivenle en son canına geldiğimizde size gösteririm. Kanam olmadığı için birazcık zorladı dostlarım. Cadı öldü mü? E cadı eşya atmadı mı bize? Eşya atmadı cadıya. Level fazla gel desem ihtimal yok. Allah Allah. Ne oldu oğlum? Durun bakayım bir tane daha atayım. Böyle zehirlemeyi verdim. Büyük ihtimalle zaten hemen ölür diye düşünmekteyim. Yani eldiven takılı, grupta da almadık hiç. Oğlum level yüz beş diye mi acaba böyle yapıyor ya? Ha, elmas kutu yok bizde ondan galiba. Düşürme şansımız düşük sanırsam o yüzdendir diye düşünmekteyim. İnşallah o yüzdendir yani, çünkü bir tek bunu alabildik. Anla ki dostlar, anla ki olsun, şanssızlık. Ha, olur, bir dahakine çözeriz. Büyük ihtimalle eldiven yok diye, şuradaki eldiven yok diye bizlere bir drop atmadı. Dostlarım bu bölümün de burada sonuna geldim. Umarım bölümü izlerken güzel vakitler, keyifli zamanlar geçirmişsinizdir. Eğer ki bölümü beğendiyseniz ve beni desteklemek isterseniz de sizden ricamdır bir yorum atarak, bir beğeni atarak ve bir de abone olarak beni desteklemiş ve beni sevindirmiş olursunuz. Teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için de. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım bir sonraki bölüm hem Jotun hem Nemere hem Razador yaparak hem de inşallah Zodyak yaparak karşınıza gelmiş olurum dostlarım.